Kerimin dolmuş yolcularımız her zamanki olduğu gibi yine yollardayız. Bu hafta neredeyiz? Bu hafta da göründüğü üzere Kalemoğlu'ndayız.
Yes, yes. Tamam ya. Ne yapıyorsun ya? Eyvallah. Tamam seni.
Selamünaleyküm. Abi nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olasın. Maşallah maşallah.
Hiç.
Abi seni bir tanıyalım mı?
Celay.
Abi ne zaman geliyorsun koyun olmaya?
Ee, sabahleyin hava iyi oldu mu saat dokuz gibi, yani hava so soğuk oldu mu, kış oldu mu on iki gibi bir gibi çıkarıyoruz. Akşam dört buçuk gibi uyuyoruz. Yani tek e, uğraştığımız bu değil. Yazın işte cacık ekiyoruz.
Çocuk geliyorsunuz.
Cacık ekiyoruz. İşte bunlarla oyalanıyoruz. Başka da bir mesleğimiz yok.
Peki okumayı düşünmedin mi hiç?
E, ben okumayı düşünmedim.
Neden?
Ya bir benim bir abim vardı. O okusun dedi. Bu da okumacıyım ben dedi. E, işte biz de böyle ben e, sa sakatım, yarı sakat gibi yani felç gibi.
Bu
Ayağım biri kırık. Sağ, e, sağ taraf uyuşuk.
öyle mi? Geçmiş olsun abi ya.
E, öyle bir, bir beyin sarkması olduk. İki kere ameliyat olduk. Ondan işte böyle koyunlarında şey yapıyoruz yani.
Geçmiş olsun, çok geçmiş olsun. Bir nevi oyalanıyorsun abi.
Bir oyalanıyoruz ya, vakit geçiriyoruz.
Vakit geçiriyorsun. Bu da sana iyi geliyordur eminim.
Bu da bana evde oturmamdan daha çok iyi geliyor.
Anladım.
Oturdum ayağım böyle de debil dübül oluyor ama böyle biraz yürüdüm mü iyi. Ayağım açılıyor, iyi oluyor işte.
Anladım.
Bunların halinde geziyoruz.
Mutlu musun abi?
E, mutlu olmasa da mutluyuz yani.
<laughs> Neden öyle dedin?
Bu sırası sakalıktan dolayı.
Ne desen haklısın. Ama bu insan başına gelen bir olay.
Aynen.
Ha, yapabileceğimiz bir şey varsa buradan izleyenler de belki görür.
Ha.
Belki sana yardımcı olmak isterler.
Ya işte bundan da dolayı insan eşi de mutlu olmasını istiyor. Mesela ona bir yardımcı olmak istiyoruz. Elimizden bir kere bir şey olmuyor.
Anladım.
Mesela bir kere ameliyat oldum. Bunun hiçbir faydası olmadı. Üçüncü ameliyat olacaktım. Bunda olma, olman gerekiyordu yani.
Maddi imkan, imkansızdan dolayı mı olmuyor?
Yok yani aynı diyorlar hani uyuşukluk geçmiyor benim. Şimdi sağdan benim komple uyuşuk.
Evet.
Ondan sonra konuşmada bozukluk oldu. Gözlerde bozukluk oldu.
Evet.
Mesela ben şimdi göz akıyor hiç duymuyorum. Burun akıntısı oluyor hiç duymuyorum.
Bu soğuklar sana etki yapmıyor mu abi? Etkilemiyor mu seni?
E şu anda benim elim uyuşuk yani böyle donuyor.
Zararlı değil mi?
E, zararlı ama evde dursam tabii zararlı. Ne koşabiliyorum, ne eğilebiliyorum, ne yasılabiliyorum.
Ha. Abi Allah şifa versin.
Amin abimiz abi.
İnşallah bir izleyen e, birilerimiz belki e, tanıdıkları vardır.
Aynen.
Belki vesile olur bu videomuzda.
Ha.
Geçmiş olsun abi. İnşallah Allah şifa verir.
Amin abimiz abi cümlemize.
Çocuk, çocuk var mı?
Bir çocuğum var işte.
Allah bağışlasın abi. Abi görüşürüz değil mi?
Evet.
Sağ ol.
Görüşürüz abi.
Kerimin Dolmuşu yolcularımız bu hafta da neredeyiz? Tabii ki görmüş olduğunuz gibi Kalemoğlu köyündeyiz. Kalemoğlu köyü neresi? Kalemoğlu Görles'e yirmi yirmi beş kilometre uzaklıkta olan bir köyümüz. Detaylı öyle mi?
on altı kilometre Gördes buraya. Hı.
Ben de yirmi beş dedim.
on altı kilometre.
Öyle mi dedim?
Evet, ciddi söylüyorum ya.
Tamam.
Biz gelip gidiyoruz ya, arabadan iş yapıyoruz yani.
Bunu bile bile yaptım. Niye yaptım? Çünkü köyümüzün filozofu var yanımızda.
on yedide yazabilirsin. O
Bakalım dedim her şeye hakim mi diye yirmi yirmi beş dedim. Şimdi yirmi on altı kilometrelik bir mesafemiz var Gördes aramızda. Bu köyümüz öyle bir e, sınırda ki Marmara ve Ege'nin tam sınırında.
gerçekten öyle bak.
Evet.
Şurada bir kilometre var mı yok mu Balıkesir'le e, Manisa'nın sınırdaşı var.
Evet. Çok ilginç.
Evet.
Yani buranın havası Gördes'in havasına benzemez. Yani nasıl diyeyim size? Buraya kar yağıyorsa Gördes'e de kar yağacak anlamına gelmiyor. Çünkü Marmara'ya dayanıyor burası.
Evet.
Havası sert, insanı da mert. Kim var yanımızda? Kalemoğlu köyünün filozofu.
İsim Halil Beyhan.
Aklına ne gelirse. Sabahlara kadar uyumuyor, araştırıyor, araştırıyor, soruşturuyor. Halil amca. İlk sorum bu.
Buyurun.
Kalemoğlu ne zaman kurulmuş?
Şimdi buradaki kaydımızı anlattıkça ne zaman kurulduğu da meydana çıkacak.
Tabii.
Öyle var. Şimdi oradan böyle atlamayalım düzgün bir şekilde.
Tabii.
Kalemoğlu köyü ismi Aksar'ın. Bak Aksar'ın Dağdere köyü var.
Evet.
Dedelerimizden, ebelerimizden duyduk ama kaynaklara dayanıyor. Kitaba dayanıyor. Yani sağlam bir şey.
Evet.
Evet.
Dağdere köyünden İstanbul Sarayı'nda, Tapu Sarayı'nda Osmanlı arşivlerinden, yani geçmiş tutanaklardan kaydedilmiş bu. Öyle kafadan dolma değil.
Evet, Osmanlı Arşivi. Evet.
Hep bilgiye, şeye dayanıyor.
Teşekkür ederim. Sağ ol anneciğim.
Olay Osmanlı'dan kalma arşivleri inceliyorlar bunlar.
Öyle mi?
Öyle tesadüfen ellerine geçmiş.
Evet.
Kalemoğlu deyince adam şurada bizim yakınımızda e, işte yirmi kilometre var mı yok mu bilmiyorum yani.
Evet.
Yakın bir köy. Arazi komşudur bizden. Görevli Abdurrahman Şenyiğitler bir zamanlar Kalemoğlu köyü Kayacı bağlı olduğunu üç arkadaşı ile yazıya dökmüş.
Kayacık kasabası.
Evet. Kurtuluş Savaşı'ndan önce. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra ama ne zaman şey, Gördes'e bağlandığını onu bilemeyeceğim.
Anladım. O...
Kayıtlı, duymacı değil, düzmeci değil.
Evet. Evet. Evet.
Onun için çok güvenilir. Kalemoğlu köyünün yazı işi diğerlerine göre, diğerlerine göre fark, fark yani farklı yani canlı. Ben buna hayret ettim. Diğerlerine uymuyor. Farklı bir şekilde yazmışlar.
Hmm.
Yazılar daha dikkatli, daha iri, ne bileyim çocuklarına bilmem nesine kadar. O zamanın şartı Osmanlı devrinde, bu sonra sonra değil, çok eskide.
Evet.
Bu işe var beş yüz sene önce, beş yüz sene geçmiş aradan.
Evet. Kaç yılında kurulmuş?
Kayıt tarihi Rabiül Ahir dokuz yüz otuz yedi e, miladı yıla göre bin beş yüz otuz günümüzden dört yüz seksen dört yıl önce.
dört yüz seksen dört yıllık bir köy burası.
Evet.
Peki Halil amca, nereden gelmiş buranın halkı?
Buranın halkı e, Saruhan Beyliği kurulmazdan önce Kalem Bey isminde bir reisin bu Marmara, Saruhanlı bu çevreye hakimmişmiş.
Evet.
Onlar idare ediyormuş. Saruhan Beyliği kurulduktan sonra yani bir böyle silahlı bilmem ne çatışmayla değil, sadece Saruhan Beyliği'ne devredilmiş. Yani demek ki Saruhan Beyliği daha güçlü, daha tertibatlı, ona devrediliyor. Heh, şimdi bak adamın oğlunun ismi var. Kalem Bey'in oğlu var. Kares Bey.
Evet.
Kalem Bey kendinden sonra oğlu geçiyor yerine. Ee, aradan O yörenin ismini babası hayattan geçince e, Kalem Bey vermiş. Kendi ismini vermiyor. Oğlu. E,
Oğlu vermiyor.
he, evet. Karesi. Oğlunun ismi de Karesi Bey.
Karesi Bey.
Evet.
Kalem'in oğlunun ismi Karesi Bey.
Evet.
Evet.
Evet. Ama babasının ismini veriyor. Kalem Bey.
Anladım. Yani bu buraya Kalem Bey diye.
Evet. Kendi kendi iktidarı el, ele aldığı halde kendi ismini vermiyor.
Evet. Yani şu anki e, bir e, toruna dedesinin ismini verildiği gibi bu köye de e, Kares Bey de, babası Kalem'in ismini veriyor.
Evet. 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 Evet.
Kalemoğlu diye.
Evet.
Anladım.
O soydan bir grup, tabii kaçıncı nesilden sonra,
Evet.
onlar dedelerinden biliyorlar, duyuyorlar Karesi Beyliğini. Aradan zaman geçiyor. Bu Kalemoğlu'nun şimdiki olduğu yere çevre köylerin hiçbiri sahip çıkmıyor. Niye sahip çıkmıyor? Çok ot, hayvancılık yapılacak bir yer burası.
Evet.
Kıştan. O yıllarda bak Kalemoğlu köyünün çevresinde e, rüzgarı, karın gelişini kesecek hiçbir tepe dağ bulamazsın.
Evet öyle.
E, ama diğer köyler hep dağ, dağ koltuğundadır böyle.
Evet, dağın yamacında.
Dağın yamacı kuytusunda.
Evet. Evet, e, sevgili izleyenler, Kalemoğlu ismi e, şöyle geliyor. Ben tekrar size bir özet geçeyim. Osmanlı zamanında herkesin yazılarına bakılmış.
Evet.
E, yazıları düzgün olduğu için,
Evet.
bazı vatandaşların yazıları güzel olduğu için, büyük büyük, anlaşılır bir şekilde yazdıkları için e, Kalem ismi verilmiş.
Herhalde.
Heh.
Bak çok mu? Bak bu ben ben bunu düşünemezdim.
Evet. Yani e, biraz önce söylediğine göre düzgün yazıldığı için Kalem ismi verilmiş.
Evet.
Şimdi o Kalem Bey'in de e, çok büyük bir hükümdarlığı varmış bu civarlarda.
Evet.
Değil mi?
Evet.
E, daha sonra Saruhan Beyliği kurulduktan sonra bu zatın, Kalem Bey'in e, hükmü kalmamış.
Evet.
Karesi Bey e, babasının hükümdarlığını alıyor ama tabii artık küçük çaplı bir hükümdarlık oluyor.
Evet.
Babasının bulunduğu, babasının hakim olduğu yerlere, yani buraya, şu an bulunduğumuz ortama Kalemoğlu diye ismini veriyor.
Babasının ismini.
Babasının ismini veriyor.
Evet, babasının ismini veriyor.
Halil amca, peki bu köyümüzün geçim kaynağı nedir?
Bağcılık çoktu burada.
Evet.
Ee, vatandaşın evdeki yiyeceği, içeceği hep pekmeze bağlıdır. Böyle dağların içinde olurdu. Sabah kahvaltısında yenir, akşama da onun kompostusu olurdu.
Pekmezin.
Pekmezi. Yani erik ya bir başka ne varsa o pekmez de tatlandırılırdı.
Şeker koyulmuyor.
Şeker yok.
Eski abilerimiz ki maşallah Halil amcamızın da belli.
Kompostunun, hoşafın yani içine şeker katılmıyormuş. Pekmez, üzüm pekmezi
Evet. <clears throat> Şöyle söyleyebilirim.
koyup tatlandırıp yemekten sonra da tatlı niyetine yeniyormuş. Peki Halil amcam, e, köye ait bir yemek var mı?
Evet. Onu vallahi Pakize çağırayım ben.
Evet anneciğim, köyümüze ait, Kalemoğlu köy, köyüne ait özel yemeğiniz var mı?
Heh. Hı. Özel yemek. Özel yemeğimiz oğlum. Bir de hamur açarız. Nesi? O hamuru kare keseriz. Kare nohudu ezip onun içine koyup dört köşe onu neyse birbirine kavuştururuz. Kozak aşı deriz ona. Hani yemekte yemek geçmiyordu bak o zaman, aşk geçiyordu.
Kozak aşı.
Onu söyleyeyim ben.
<laughs> Kozak aşı.
<laughs> Kozak aşı deriz ona.
Evet, güzel.
Ha, ya, tabii canım, özelini diyeceğiz galiba.
<laughs>
Ha.
Şeytanlı meytanlı muhabbetle alıyormuşmuş eskiden.
Ha, ha.
Senin var mı öyle bildiğin?
Aa, bizim öyle bir şeyimiz yoktur. Biz şeytanla uğraşmayız hiç.
Hiç olmadı.
<laughs> Bizim öyle bir şeyimiz yoktur yalnız.
Allah.
Bayramlarda, şeylerde, neyse özel günlerimizde buraya havan yerine çıkarız.
Ya bütün köy, köy halkı
Hani köy halkı da çıkar, başka yerden de gelir. Ekseri, bak köyde sen şeyden, sen hiç geldin mi bilmiyorum. Çok gelen olur bizim havan yerine.
piknik yapılır.
Piknik yapılır.
Bu Hıdrellez'de falan.
Hıdrellez'de, neyse bayramlarda, işte özel günlerimiz olur bazen. Hadi toplaşır gidilir. Öyle şeytanla şeyle hiç işimiz olmaz.
İş işiniz olmaz.
Aa, oğlum yavrum, herkes bak aya çıkıyor.
Tamam.
Biz eskiden ay tutuldu mu tüfek atılırdı. Ben kızanlığımda biliyorum. Ne, neymiş? Aynı bak sen şeytan davranır. Ayı bir su tutuyormuş. Tüfek atınca kovecekmiş.
Tamam.
Kesin bak ben ayı çok dikkat ederim. Bazı zaman böyle ayda bir şekiller görüyorum ben. Hakikaten görüyorum. Hatta söylüyorum bile neyse gelin bu aya bakalım. Ayda ben bir şekil görüyorum. Yani ayın söyle eskiden böyle yeri oluyordu ya.
He.
Ondan harçtan bir yerler görüyorum ben.
Allah Allah.
Ha ha, bazen bak siz dikkat etmiyorsunuz.
İlginç.
Ben çünkü şehirlerde pek görülür. Ben meydandayım.
Hmm.
Ben bunu çok dikkat ederim.
Ne görüyorsun? Nasıl bir şey görüyorsun? Çizebilir misin onu bize?
Cize, buraya, şurada ince ay var ya, burada böyle değişik böyle avlumlu bir şey daha oluyor.
He.
Orada olmaması lazım onun. Bunu da keşfediyorlar bak. Şimdi ben bak bu komşularla burada ayı ben gördüm.
İlginç ama.
Bobby sen buraya gel.
Kızım ayda bir şey var dedim. Ben komşuların birine söyledim. E, ölsün dediler, bulut vardır dediler. Lakin gittim bulut mu yok ha, ev, ay, şey, aydınlık. Buluta girmiştir dediler. Hayır dedim, çok dikkat edin, bulut yok dedim.
Pakize anneciğim.
Ha ha.
Ben sana çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Kahveni içtik. Allah razı olsun senden. Hakkını helal et.
Afiyet olsun. Her zaman için buyur gel.
Allah razı olsun. Halil amca sana çok teşekkür ederim. Sağ olasın, bilgilendirdin bizi.
Hanas burada, burada bir ev var, ev vardın diye buyur gel.
Seni ne zaman ziyaret etsem maziye dalar kendimi unuturum. Sen bir abidesin desem bilmem ki abartmış mı olurum. Gönül ister ki zaman dursa, dolunay çekse resmini. Köyümde koyacak bir müze olsa, ey köyümün düzenli gelini. Nerede o günler heyhat, zaman kurallara yenik düşüyor. Acımadan bugünden yarınlara imza atıyor.
Evet Kerim Dolmuş yolcularımız, Kalemoğlu'nda turumuza devam ediyoruz. Yanımızda bir ablamız var, güleç yüzlü bir ablamız. Ablamızı bir tanıyalım.
Ya ben bu köyde doğdum. Köyü çok seviyorum aynı zamanda. Eh, köyde doğdum. Aslında her zaman şehir tutkum vardı. Ama bir türlü şehire gidemedik. Ama benim kafamda bir sürü e, proje vardı. İşte köyde kal- kalacağız ama bir şeyler yapmamız lazım. Yani farklı bir şeyler yapalım. Köyde en yapabileceğin şey hayvancılık zaten.
Merak ediyorlar bence.
Nasıl?
<laughs> Niye merak ediyorlar? Şimdi ablamızın ne iş yaptığını hepiniz merak ediyorsunuz.
Evet.
Az sonra demiyorum, şimdi açıklayacağız. Görmüş olduğunuz güleç yüzlü ablamız aslında bir
Kaz çobanı.
kaz çobanı. <laughs> Evet, Gördes'ten Kalemoğlu'na geldiğimizde köyün girişinde tam bu saatlere gelirdik.
<laughs> Aynen bu saatlerde evet.
Her zaman önünde yüz elli iki yüz tane, yüz doksan tane mi?
yüz doksan tane. <laughs> Evet.
<laughs> Ben artık ben iyi tahmin etmişim.
Evet.
Ee, yüz doksan tane önünde kaz var ve onları güdürdük.
Kazım vardı.
Kaz çobanı ablamız.
Evet, kaz çobanıyım.
Abla e, hiç zorlu oldu mu bu çobanlığın?
<laughs> Vallahi hiç zorlu olmadı. Çok zevkli bir şeydi yani. O kadar yani ben kazları, kazları güttüğüm zaman kadar mutlu olduğumu hatırlamıyorum. Ama gezmekten çok mutlu olurlar zaten.
Peki e, hiç saldırma içgüdüsü var mı?
Aslında saldırma içgüdüsü var. Oluyor.
Dişi mi erkek mi o saldıran?
Erkekler daha çok saldırgan oluyor. Ama dişi de saldırgan oluyor.
Erkek saldırıyor.
Fark etmiyor aslında.
Peki,
Çocuklarım beni destekliyorlardı. Anne gerçekten yapabilir misin acaba?
peki şu an destekliyorlar mı hala?
Ya ona şey diyor mesela oğlum, anne senin kaz projen poz çıktı diyor yani. <laughs> Ama poz çıktı ama benden kaynaklanmadı yani.
Belki ben, belki siz e, gaz çobanlığı yapıyorsunuz ama belki de oğlunuz sizi gaza getiriyordur.
Ee, yok gazı getir. <laughs>
İzleyicilerimize yeni yılda bir mesajın var mı?
Vallahi yeni yıl. Şöyle bir mesajım olabilir. Bu dünya boş, hiçbir şeye takılmasınlar. Yıllar öyle de böyle de su gibi gelip geçiyor. Yani e, sonuçta benim kaz projesi gibi hüsranla sonuçlu olsa da her şey yani her zaman hayattan zevk alsınlar. Herkese de mutlu, sağlıklı yıllar dilerim. En başta sağlık yani. Sağlık çok önemli gerçekten.
Evet, çok önemli. Abla ben sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, evinizi açtınız, bizi misafir ettiniz.
Ay ne demek ya.
Çok sağ olun.
<laughs> Biz de sizi çok seviyoruz zaten köylüce.
Görüşmek üzere inşallah başka bir programda. Sağ olun, Allah Allah razı olsun. Ben de sizi çok seviyorum.
Biliyorsunuz.
Hatta bu köye ikinci köyüm diyorum her zaman.
Teşekkür ederim.
Düğünde de söylediğiniz gibi.
Ay çok iyi, çok iyi.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Kerimin Dolmuşu yolcularımız.
İyi akşamlar.
Evet, bu görmüş olduğunuz resmi kim yapmış olabilir sizce? Köyümüzden, Kalemoğlu köyünden Nedim abimiz yaptı. Kendisi e, videoya çıkmak istemedi. Tabii hoşgörüyle karşılıyoruz. Şöyle ben size, ben ilk gördüğümde ben de inanamadım ama şöyle göstereyim. Yağlı boya çalışmalarını Kalemoğlu'ndan Nedim abimiz yapıyor. Tabii ki bu kadar e, az değil Nedim abimizin yaptığı resim çalışmaları. Daha çok bir sürü yapmış. Tabii sevdiklerine dağıtmış. Eşine dostuna hediye etmiş. Kimisini satmış. Böyle de e, köyümüzde cevherler var.
Kerimin Dolmuşu yolcularımız. Bir yolculuğun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Belki de haftaya sizin köydeyiz.